Arkadaşlar herkese merhaba. Kaptan Köşkü'nün yeni serisiyle karşınızdayız. Atilla abi var. Bir de yanımda Emin abi var. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Nurettin. Sen de hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Tabii Kaptan Köşkü'nde Emin abi var. Emin abi, önce bir seni tanıyalım. Nasıl başladı sektöre?
Sektöre benim otobüsle tanışmam bu arabayla oldu.
Hı hı.
Diamond'da oldu. Herkes bana almadı Diamond.
Hı hı.
Ama aldım. Şu anda mutluyum.
Memnun musun peki?
Diamond'da olmaktan. Memnunum tabii ki de. Otobüs 5 senedir bu araç bizde.
5 sene.
Tabii 5 senedir ben sürüyorum bu aracı.
Ey maşallah. Hı hı.
Herkes alma diyordu. Yürütemezsinler diyordu. Ama yürümeyecek araba yoktur.
Evet.
Yürümüyor değil.
Yürütemeyecek sürücü var. Ha, koşuyor.
Koşuyor, koşuyor maşallah.
Aynen. <laughs>
Valla bir 15 dakikadır da yol gidiyoruz. Hani vites geçişlerinde falan öyle sarsıntı sursuntu bir şey ben fark etmedim.
Evet.
Gerçekten güzel gidiyor araba.
Yani
Peki Diamond almanda ne etkili oldu mesela? Fiyat mı etkili oldu yoksa başka bir şey mi? Görüntüsü mü?
yo, fiyatla alakalı değil. Yani ben yürümeyecek arabaları yürütmeyi seviyorum.
Hı. He, uğraşmayı seviyorum diyorsun.
Yani uğraşmayı seviyorum.
Hı.
Elimizden geliyor çok şükür.
Hı hı.
Yani yürümeyecek araba yok bence. Yürütemeyen sürücü var.
O konuda sana katılıyorum. Ben mesela Sivas'ın bir tane firmasında bir Diamond vardı. Ben gidip şoförle sohbet etmiştim. Video için değil yani öyle. Abi dedim araba böyle böyle diyorlar. Ne diyorsun dedi. Vallahi dedi benim elimden az bir şey iş geliyor dedi.
Evet.
Ben dedi bu arabadan anlıyorum dedi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum dedi.
Evet.
Yaşayanları da anlamıyorum demişti mesela.
Evet.
Diamond'la ilgili konuşmuştu. Şimdi sen de söyleyince <laughs> o konuda ona hak veriyorum şimdi.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Bu arabalar ilk çıktığında zaten Neoplan'la hani aynı tasarımcı çiziyor bunları.
Evet.
Belki biliyorsunuzdur. O zaman Neoplan'ın sizler daha iyi bilirsiniz yarı fiyatına satılıyordu bu yanlış bilmiyorsam eğer.
Tabii tabii.
Neoplan atıyorum 200 bin liraysa bu ilk çıktığı zamanlar 100 bin liraya
Tabii.
Şu anda makas daha da çok açıldı.
satıldı ve evet.
Devamı gelmediği için arabanın.
Hı hı.
Ya şu an daha da ucuz fiyatları. Çok da fazla satışta olan araba da yok zaten.
Evet. Man motoru var bunda.
Ama değil.
Şanzıman da ZF.
ZF şanzıman.
Bunun altı komple yürür man.
Hı hı.
Altının her şeyi man. Yani altında man harici başka bir şey yok. Komple altın man.
Koltukları falan da rahat arabanın aslında. Baktığın zaman görüntüsü de güzel. O zaman birçok firma aldı bunu. İşte Konsept aldı ne bileyim. Ondan sonra bunda Hakiki Koç vardı o zamanlar.
Evet.
Onu da ben çok gördüm. Bir firma
Şu an devam eden var. Selçuk var işte Sivas firması.
aynen.
Onlar da şu an devam ediyor.
Heh.
Onlar sıfırdan beri mesela onlar hala kullanmaya devam ediyorlar şu anda da.
Kullanmasının özellikle bir sebebi de 3 akslı olması. Dedi ki yere çok iyi oturuyor dedi.
Tabii.
3 akslı olan. Hani karda falan dedi hiç kaymıyor etmiyor. Araba dedi ağır dedi.
Bagaj hacmi de biraz daha fazla olduğu için biliyorsun Anadolu'da bagaj halen daha devam ediyor.
Tabii
O yüzden bagajda da tabii karşılıyor, ihtiyacı da karşılıyor.
yüksek de bir araba zaten. Hı hı. Peki Atilla abi seni tanıyalım. Mesela nasıl başladı sektöre?
Yani bizim bu baba değil dede mesleği.
Hı hı.
Ondan beri biz devam ediyoruz. Şu anda da işte ekonomik şartlar böyle olsa da devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki nasıl eskiye nazaran otobüsçülük sence nasıl? Hani sen de kemikten gelmiş biri olduğun için sana bunu sorabiliyorum rahatça.
Ya otobüsçülük eskiye nazaran kıyasladığımız zaman şu an çok yapılabilitesi yok. Ya biz sevdiğimiz için biz bu işi yapıyoruz. Ticari şeyi artık eskisi kadar çok büyük böyle bir kar marjı yok.
Hı hı.
Biliyorsunuz şu anda da her şey fiyatları çok çabuk değişiyor. Akaryakıt fiyatları çok gün gün tutmuyor.
Evet.
Yani bu şekilde. Evet.
Peki sende şimdi başka arabalar da var. Hani baktığın zaman 403'ümüz de var dedi.
Var evet.
Ben şeyi merak ediyorum hani bu araba mı 403 mü mesela sana göre veya size göre, ikinize göre bu araba mı 403 mü? Hangisi daha iyi?
Ya bu 403'te kıyaslanabilecek bence konseptte bir araba değil.
Hı hı.
Ya 403 tabii ki o bambaşka bir araba. Ya bu arabada şimdi dingilli serüveninde herkesin korktuğu, az önce de hani Emin de anlattığı, kimsenin yanaşmadığı, yolcunun dahi böyle hani ilk başta tereddüt ettiği bir araba.
Hı hı. Hı hı.
403'te bence bu kıyaslanamaz.
Neoplan'ın mı rakibi diyorsun?
Yani Fortuna diyebilirsin, işte Neoplan serisinin rakibi diyebilirsin.
Evet.
Tabii onlarla rakip olamadı bu.
Hı hı.
Belli başlı yıllarda üretim sağlandı. Ondan sonra devamı gelmemesi nedeniyle şu anda böyle kaldı, ortada kalan bir araba.
Bir de
Ama yürüyeni man olduğu için parça sorunu yok şu an zaten.
ya parçada hiçbir sıkıntı yaşanmaz man olduğu için. Ya şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi otobüsçülüğe bununla manla başlayan manla devam ediyor işte.
Evet.
Yıldızla başlayan yıldızla devam ediyor. Bizim bir abi vardı, otobüsçülüğe başladı. O da manla başladı. Sonra Neoplanar'da aldı bunu. Hiç korkmadan mesela. Ama belki Mercedes'le başlasa korkacaktı manla çevresinin.
Aynı çünkü. Tabii mutlaka.
İşte ona da aynısını demişlerdi mutlaka işte man alma böyle olur şöyle olur gibisinden.
Yani bizim aile büyüklerimiz de man aldığımızda man alma, yürütemezsin, işte son sahibi olursun deyimiyle mesela bu arabayla alakalı onlar da geçmiş yıllardaki tecrübelerine dayanaraktan man arabasını yürütememişler. O zamanki teknolojiyle şimdiki teknoloji tabii ki farklı.
Tabii ki.
Şu anda yani parça sorunları da çok fazla yok.
Hı hı.
Baktığınız zaman fiyat olarak da onunla kıyasla çok daha makul olduğu için biz ilk başta öyle tercih ettik bu arabayı alma sebebi. Emin'in tabii Diamond alma serüveni böyle başlamadı. Emin biraz daha farklı düşünceye sahip bir arkadaşımız. Yani o sıradanlığın dışına çıkmayı sever. Zaten araçla alakalı da hani herkes görebiliyor.
Evet. Hı hı.
Aracını da işini severek yapan bir arkadaşımız.
Alıp yürüteyim.
O alıp yürüteyim işte hani bu işte biraz daha farklı olalım.
Hı.
Arabamız farklı olsun. Şu an zaten arabası bambaşka. Hatta şu an daha başka planları da var.
Öyle mi?
Onu biz frenliyoruz. Hani arabayı daha başka bir şekilde sokmaya çalışıyor. Geçmişinde şu anda devam eden minibüsleri var onların. Minibüslükten gelen bir kardeşimiz.
Yabancı değil bu sektöre.
O
Yok. 20 senedir bu iş.
minibüste de biliyorsunuz yani etiket, aksesuar olayları biraz daha o insanlar meraklı oluyorlar.
Zaten görüyorum burada hani aklıma <laughs> böyle gözümü böyle kaşıyor.
Evet, sen de görebiliyorsun.
Gözüm biraz kaşıdı onlarda.
O şu anda arabayı yürütmeyle alakalı ilk 1-2 sene bocaladı.
Hı hı.
Araya bir de pandemi girmesi sebebiyle arabayla çok da fazla yani yapamadı yani.
Haşır neşir olamadık.
Çünkü ne sanayiye çıktı ne başka bir yere çıktı.
Evet.
O yüzden araba biraz böyle ara verilmişti. Şu an tekrardan arabanın yürüyenle alakalı bir sorunu artık biz tükettik. Bundan sonra arabanın işte değişikliklerini yapmaya alakalı böyle fikirler sunuyor. Onu biz diyoruz ki yani dur yani o kadar da değil.
Ama görüntüsü de bu arabanın görüntüsü de böyle hani bir şeyler yapılmaya müsait bir görüntüsü var. Ben seviyorum bu arabanın tasarımını.
Tabii.
Belki hani birçok insan beğenmiyor olabilir yürürünü ama ben tasarımını bu arabanın çok seviyorum. O zamanlar hatta merak ettiğim bir arabaydı böyle yanımdan falan geçtiği zaman o zamanlar Üçüncü köprü yoktu. İkinci köprüden biz de işte Pendik'te otururken gider gelirdik karşıya. Sürekli görürdüm bu arabayı. İçini falan çok merak ederdim. Acaba bir gün yolculuk yapsam falan diye. Tabii uzun yola gitmek kısmet olmadı. Bizim de o firmaları bilirsiniz. Yıldız'dan şaşmıyor kolay kolay.
Hı. Tabii.
Ya Setra ya Yıldız. Başka şeye gitmiyor. Ben bu arabanın tasarımını genel olarak seviyorum. Bir de ikinize şimdi şeyi sormak istiyorum ben. Sektörle alakalı olarak. Az önce sohbet ettik. Mesela eleman yetişmiyor. Hani o durumda ne diyorsun?
Evet.
Sence ne olsa otobüs düzelir sence otobüs sektörü veya otobüs sektörü nereye gidiyor? Senin görüşün.
Ya şimdi önceden çocukluktan başlardı bu otobüse olan ilgi, alaka, sevgi. Şu anda insanların böyle bir ilgi, alakası, sevgisi otobüse şu an yok. O yüzden de muavinlikten yetişti şoförler. Şu an muavinlikten yetişen yok. Muavinlikten bırakan var. O yüzden otobüs şoförü yetişmiyor. Otobüs sektörünün şu an bence kanayan yarası da bu. Benim aklıma gelen bu.
Yani karavana çevirme planım var aracı.
O zaman bu Neoplan Starliner alacağını bunu alsan aynı hesap o zaman.
Aynı tabii ki de.
Altyapı aynı olduğu için.
Her şey aynı. Yani otomatik şanzımanı bile aynı Starliner'la. Hiçbir farkı yok.
O zaman böyle Neoplan Starliner almak isteyenler de bunu düşünebilir diyoruz o zaman.
Tabii ki de.
Bu Temsa Diamond'ı da düşünebilirler. Uzunlukları aynı, yükseklikleri aynı.
Tabii ki de. Aynı.
Tasarım zaten birebir neredeyse aynı baktığın zaman.
Yani.
Sadece altyapı zaten aynı.
Evet.
Bir iç kısım değişiyor ki karavan yapacaklar için zaten içi hiçbir önemi yok. Koltukların falan.
Önemi yok.
Hani kokpit yine kendine göre dizayn edebilir, değiştirebilir. Kokpit Temsa ile aynı.
Tabii ki de. Yani.
Temsa sürücüsü buna yabancı çekmez. Baktığınız zaman. Valla karavan olursa dört gözle bekleriz. Merak ediyorum. Bu arabanın nasıl karavan olacağını çok merak ediyorum. Starliner'ı gördüm. Siz de görmüşsünüz.
Starliner'ı gördük, evet.
Yorumlarda falan insanlar bayağı bir hayret etmişti. O zaman böyle bir araba da olsa.
Tabii ki de. Ben onun planı projesini çizmiştim hatta.
Aha.
Bunun bagajları Starliner'a göre biraz daha yüksek gibi sanki.
Hı.
Aşağıya çocuklara yatak odası yapmayıp yukarıya komple yetişkinlerin kalabileceği şekilde yukarısı daha geniş olma ihtimali var.
Yetişkinlerin kalabileceği. Aha. Otobüslerin zaten öyle bir güzelliği var. Alan çok olduğu için özellikle çok fazla çocuğu olmayanlar için o koca bir ev aslında baktığın zaman.
Evet. Yani tabii ki de.
Kocaman bir ev ama Atilla abi herhalde karavan içine sıcak bakmıyor.
Ya biz otobüsçülükle devamlı meşgul olduğumuz için karavan başka bir sektör.
Aha. Evet.
Bu pandemide insanlar işte tatillerine vesaire gidemediğinden dolayı bu karavan biraz daha böyle popüler oldu.
Hı hı.
O tarihlerde de işte herkes bir karavan sevdasına tutuldu. Onlardan bir tanesi de işte Emin. Bu otobüs alma amacı yapmak değil zaten. Bu arabayla alakalı, otobüsçülükle alakalı bir başlangıçtı onun için.
Değil, değil.
Aha.
Biz bu şeyi durmasın, devam etsin diye. Şimdi bir tane daha araba aldı ondan sonra. Şimdi karavan yapabilir.
O hangisi? O da mı Temsa?
Fortuna.
O yüzden otobüsçülük devam edeceği için şu an bunu karavan mı yapıyor ya da başka bir araca mı çeviriyor onu bilmiyorum.
Fortuna. Hı.
O yüzden şu an bunu yapabilir. Şu an engellemiyoruz ama şu anda karavanla alakalı değil, arabanın işte önünün arkasını başka bir otobüslere, hani böyle biz vizyon var biliyorsun.
Ya
Evet, vizyon.
Türkiye'de fazla olmayan Bu araba gibi işte önün arkasına.
Hı
Çünkü bu arabayı yürütemeyen meslektaşlarımız, işte abilerimiz bu arabayla alakalı kötü bir izlenim oluşturmuş.
Evet.
Bu arabanın ismini duyan acenta, firma sahipleri, yani biz de mesela kendimiz yolcumuzu götürdüğümüzde ilk aldığımızda acabalarımız vardı.
Evet doğru.
Yok değil yani. Bu arabayla alakalı yolda kalırsa ya tamirci de aynı şekilde bu arabaya uzaktan baktığında diyor ki ya Diamond'sa ben işte bu arabayla alakalı çözüme gidemem deyip tamire de gelme sıkıntıları yaşıyordu.
Aynen.
O zaman mesela biz bu arabayı dediğim gibi yürütemeyiz diye biz de korktuk ama şu an içine girdiğimiz için şu an çok daha hakimiz. Bu da diyor ki Emin de yani arabanın adını herkes kötülemiş.
Evet.
Araba çıkmış belli bir şeye, ismi çok güzel bir yere sahip değil.
Hı hı.
Bunun önünü arkasını farklı bir konsepte çevirelim de en azından Diamond adında değil de başka bir araba adıyla işte daha rahat bir iş yapabilirim diyor.
Hı.
Ben de diyorum ki gerek yok. Bizim zaten kendi işlerimiz artık biz yetiyor bize. Çok da fazla piyasanın ajantanın işlerini yapmıyoruz. O yüzden arabayla alakalı bir soru işareti olan bize iş vermesin.
Evet.
Biz aslında şu an Diamond'ın ismini Emin sayesinde daha iyi bir yere çıkarmaya çalışacağız.
Hı hı. Bunun zaten önünü şeye çeviriyorlardı. Travego farlı, Travego farlı, <laughs>
Travego'ya çeviriyorlar. Hiç de böyle güzel güzel bir araba olmuyor bence yani.
Yani.
Travego farlı yapıyorlar ama
Yani tabiri caizse hani diyorlar ya Bülent Ersoy gibi oldu falan.
Yani.
evet, eski tabirle.
Ya şimdi tabii böyle bir araba olmaktansa bence orijinal olması şu anda zaten sen hani video resimleri falan çekiyorsun.
Hı hı.
Orijinal haliyle bence araba çok daha yakışıklı.
Çok karizmatik bir araba zaten. O ön camını
Şimdi Travego falan takıyorlar arabaya sadece. O ne ki abi böyle ya?
çok yakışmıyor. Çok böyle sivri duruyor arabaya.
Ya işte.
Arabanın yumuşak hattını aslında götürüyor. Araba yumuşak hatlı bir araba. O böyle biraz arabanın yumuşak hattını götürüyor diyeyim. Ben çok sevmiyorum onu ama farklı projeler olacaksa valla Emin abinin zaten gözleri parlıyor. Hani arabayı bırakın <laughs> çevireyim der gibi bakıyor zaten. Arabadan da bayağı şey yapmışsın, ezberlemişsin belli yani. Arabadan da korkmuyorsun.
Araba diyorum yani 5 senedir ben buna gitmediğim yer kalmadı. Şimdi bana şimdi telefon gelse Kars'a gidiyorum dese ben giderim arabamla.
Evet.
Hiç korkmadan gözümü kapatır giderim yani.
Alır gidersin. Peki en büyük mesela bunların kronik problemi neler senin gördüğün 5 senedir sende mesela kronik problem var mı mesela senin gördüğün?
Bunun kronik problemi hava. Havası iyi olduğu sürece hava kompresörünün iyi olacak.
Hı hı.
Su basmayacak, hava basmayacak.
Hı hı.
Öbür taraflara, başka bir taraflara başka bir sıkıntısı yok bu arabanın.
Şey,
Sadece hava derdi. Yani havası iyi olacak.
hı hı.
Hava bitmeyecek arabada. Sürekli hava kalacak.
Hava kompresörlerini sürekli kontrol edeceksin o zaman.
Yani başka bir derdi yok bu arabanın.
O zaman hiçbir şanzımanda var mesela bir sıkıntı.
Her şey havayla alakalı. Başka hiçbir derdi yok. Sadece hava. Elimden geldiği için karavanda kendim yapacağım.
Anladım.
Yaparsam. 7/24 yaşanabilecek şekilde elektriği, gideri, suyu, her şeyi olacak yani.
Arabayı ilk mesela aldığı dönemde
Olursa.
Hı hı.
Nurettin arabanın yanına gelip işte arabanın marşına basıp böyle yarım saat hareket edemediği günler oldu.
Öyle mi?
Yani arabayı yarım saat Yani gidemiyor, gitmiyor araba.
Tabii ki de. Kıpırdatamadık yerinden. İlk aldığımız zamanlar
İlk aldığımız zamanlar bu arabayla alakalı işte yürütemediklerinin sebeplerini biz o zaman yaşadık.
Hı hı.
Çünkü araba aldığımızda gerçekten yürümüyordu.
Ne problem vardı mesela baktığınız zaman?
enkaz.
Neydi problem?
Hava. Birinci problem havaydı.
Evet.
İkinci problem şanzımandı. Zaten biz bunları bilerek aldık.
Ama bence oradan önce şöyle bir şeyle gidelim. İlk mesela o zaman araba yürümemesinin sebebi araba otomatik vites bir şey yapmıyordu. Şanzıman çalışmıyordu.
Evet. Hı hı.
Bunun sebebini biz çok çok daha sonra niye çalışmadığını sebeplerini araştırmaya başladıktan sonra öğrendik.
Hı hı.
Bu arabanın havasında belki işte Travego'da veya işte başka bir manda otomatik vites olmayan bir arabada şanzımanda hani böyle bir sorun olmayacaktı.
Hı hı.
Biz mesela bu sorun hiç aklımıza gelmezdi. Havasında eksiklik, basınçta yetersizlik veya bir sıvı su olduğunda bu arabanın direkt otomatik vites sistemi arızaya geçiyor ve hiçbir şekilde müdahale edemiyorsun arabaya.
Hı. İkinizin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi biz teşekkür ederiz Nurettin. Çok keyifli bir video oldu bizim için.
Evet.
Hem tanışmak seninle çok bizim için iyi oldu.
Hı hı.
Uzun zamandır senin videolarını seyrediyorduk.
Teşekkür ederim.
Vallahi tekrar eline ayağına emeğine sağlık kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar da yorum yapmayı unutmasınlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnsanlar beni tamamen acemi sanıyor aslında. Valla dingilli ayrı bir güzelmiş. İlk Safir'de işte uzun yolda kullandım. Sonra V8'i işte trafikte kullandım. Diğerleri hepsi işte kapalı yerde. İşte git işte falan. 500 metre götür, 300 metre götür, 1 kilometre götür. Bir de işte klasik şeyde direksiyon sınavında işte yarım otobüs. Onun dışında bir tane dayı var. Yiyorsa diyor dingilli man kullan diyor işte. Yemediği için kullanmıyor zaten. <laughs> Şanzıman aldırım herif'e şimdi. Yoksa o manı o anlatan işte 1.3.5 yapan Fatih abi. Gel kullan dedi, çok ısrar etti. Yok dedim abi, araba dedim çarpma. Alışkın değilim ben.
Alışırsın ya, bir şey olmaz ya.
Çok rahat bir şey yok ki onda.
Yok ya.
Fatih abi sonra şanzıman kucağında Dolapdere'ye giderken.
He. <laughs> Sonra gel beni şanzımanla kovalamasın sonra.
Normal manuel araba kullanıyorsun değil mi?
Yok, ondan yana sıkıntı yok. Ben askerde makam şoförüydüm zaten.
Evet, tamam abi o zaman.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. İşte o sadece hani çarpma olayı.
Çarpma olayı.
Şimdi ya
Dörde geliyorsun o kadar.
Alo.
yığdırma falan biraz sıkıntı diye biliyorum ben onda galiba.
Alo.
Ya işte şeyi bulduktan sonra, devrini buldurduktan sonra sıkıntı yok.
Efendim efendim.
İşte o yığdırma olayı şeymiş onun. Dikkat edecekmişsin. O kadar. Onun dışında hani ben de işte ondan hani şey yaptım, biraz çekindim.
Tamam. Bir yarım saat sonra falan görüşürüz.
Yoksa sürememekten deriz. Kendi arabam olsa canını okurum.
Yarım saat sonra falan.
Güzelmiş ya valla.
Hadi sağ ol.
Dingilli araba keyifli.
Ya araba da Allah nazardan saklasın. Ya bizim millet arabaya bakmayı bilmiyor, tamam mı?
Evet.
Sonra affedersin arabaya atıyor. Bu arabalar zaten böyle diye. Lan sen arabayı düzgün kullandın mı?
Tabii canım.
Bakımını düzgün yaptın mı?
Yani.
Tamiri için ustasını doğru düzgün buldun mu?
Abi araba sana ne diyorsa cevap vereceksin abi arabaya.
Yok işte bizim millet öyle değil. Aa şurasında arıza var. Çok
Ben masraf yapmayayım arabaya ama araba bana çok
tabii.
Olmadı abi.
kazandırsın. Öyle bir aşk yok.
Olmadı. Öyle bir şey yok abi. Nasıl Nurettin?
Vallahi çok güzel ha.
Şimdi B sınıfı ehliyetli bir adam bunu kullanabilecek şey olsa.
Yani bunları
Ne o?
Tabii yani hani bu tabii o da var.
Karavan olmuş olsa.
Ya bunu normalde taksi kullanmayı bilen birisi bunu da kullanır. Dikkat edecek tek şey işte dönüşler, mönüşler, mesafeler işte.
Mesafeler.
Tek şey o.